Ne haber abla?
İyi, sağ ol.
Eyvallah. Merhabalar. Tarıma her zaman hem üretimine, hem eğitimine, hem de sonrasındaki e, satış noktasındaki, pazarlama noktasında da her zaman üreticimizin yanında olacağız. Böyle devamlı böyle şeyler olsun ister misiniz?
Evet. Bir de biz de gelmiş. Biz de yapıyoruz biz. Hasan.
Kızılçullu Tarım Okulumuzu ve yerel tohum merkezimizi açarken köy enstitülerimizden ilham aldık. Burada amacımız çocuklarımıza tarımı sevdirmek ve onları toprakla buluşturmak. Bugüne kadar yaklaşık beş yüz kırk öğrencimizi misafir ettik. Amacımız yıl sonuna kadar bin beş yüz öğrenciye ulaşmak. Aynı zamanda çiftçilerimizle burada çok güzel eğitimler düzenliyoruz. Üniversiteden hocalarımız, enstitüden uzman arkadaşlarımız ve kendi uzman kadromuzla çiftçilerimizin üretimini ve ürününü arttırmak adına onlara burada gübreleme, budama ve aynı zamanda ilaçlama eğitimleri veriyoruz. Sadece çiftçilerimize değil, çiftçiliğe merakı olan vatandaşlarımıza da burada elimizden geldiğince bilgilendirmeler yapıyoruz. Aynı zamanda iki bin metrekarelik son teknolojiyle donatılmış topraksız tarım seramızda öğrencilerimize ziyaret imkanı sunuyor, tohumdan sofraya üretim süreçlerini görmelerini sağlıyoruz.